SumeyraGelir. Birkaç gün öncesine kadar ismini duymadığımız 15 yaşında bir yavru. Başka ne denir ki, 15 yaş gerçekten çocuk bir yaş. Sümeyra epilepsi nöbeti sonucunda vefat etmiş. Annesi masum şekilde tutsak edilen KHK'lı öğretmenlerden birisi. Babası herhalde hapis yatıp çıkmış, asgari ücretle çalıştığı bir yerde çalıştığı söyleniyor. İki küçük kardeşiyle bayramda çektirdiği bir resim bize yansıdı. O resimdeki çocukların halleri, yani yüzlerindeki ışıltı bir yana, o gariban halleri dikkatimi çekti. Bazıları bunu incitici bulmuş sosyal medyada bu yorumu. Ama niyetim kesinlikle ne çocukları ne aileleri incitmek değil. Bu çocukların anne babaları yanlarında olsaydı, bu çocuklar sosyal ölüme, hatta fiziksel ölüme maruz bırakılmasaydı acaba böyle mi olacaktı? Bayramları böyle mi geçecekti? O yüzden Sümeyra ve onun gibi bu durumda olan çocuklara hak ettikleri yaşamı veremediğimiz için kendi adıma ve hepimiz adına özür diliyorum. Çok üzgünüm gerçekten. Sümeyra'nın annesi Ömer Faruk Gergerlioğlu'na bir mektup yazıp en azından çocuklarıyla aynı şehirde hapiste olmak istediğini yazmış ama bu talebi reddedilmiş. Sümeyra da iki kardeşine ablalık, hatta annelik ederken bir epilepsi nöbeti sonucu hayatını kaybediyor. Şimdi bu bilinçli olarak öldürmek değilse, bir aileyi mahvetmek değilse nedir? Sümeyra konusunda toplumda beklenmedik ünlü isimlerden de tepki geldi. Nihayet bir çocuk ölünce ses verildi. Öteki kesimden bir çocuk ölünce ses verildi. Ama toplumun bir kısmındaki vicdansızlık hali akıl alır gibi değil. Tırnak içinde bizden kaç aile yıkılır, kaç çocuk anne babasız kalırsa, kaç Kuddisi Okkır ölürse acaba sizin bir canınıza bedel sayılacak? Gerçekten bu kabileciliğin bütün toplumu yok ettiğini görmüyor musunuz?